Hadi millet! Çok az kaldı! Geliyoruz! Geliyoruz!
Bu yıl bütün yıllardan daha güzel bir yıl olsun istiyorum.
Olacak!
Ya!
Hem bu gece eve gitmek zorunda değiliz. Yukarıda bir odamız var.
Ya anneme eve döneceğime söz verdim. Ya hem biliyorsun her yılın ilk günü kahvaltı adetimiz var. Ya artık uğrumuz gibi oldu.
Ben seni çok istiyorum Mira. Ya çocuk değiliz artık.
Daha bunları yaşayacağımız uzun yıllar olacak önümüzde.
Benim de bir dileğim var. Bu yıl geride kalan tüm yıllardan çok daha farklı olsun istiyorum. Ya artık aramızda bir engel olmasın. Ben sana istediğim gibi dokunabileyim. Bu yıl okullarımız bitecek. Üniversiteye gideceğiz. Belki elimizde birer alyans olacak. Ya ben bunu gerçekten istiyorum ya.
Ya zamanı geldiğinde ben de istiyorum.
Evrene mesajım olsun. Beni deli gibi sevecek, gözü benden başka hiçbir şey görmeyecek, karizmatik, zengin, yakışıklı bir sevgili istiyorum. Yeni yıldan tek dileğim budur. Allah'ım lütfen kabul et.
<laughs> Senin zaten yakışıklı ve zengin bir sevgilin var.
Ben beni deli gibi seven dedim. O ayaküstü 5 tane kızı aynı anda götürüyor.
E ne diye yanında taşıyorsun o zaman?
Şanım yürüsün.
Sen şuna yeni yıla yalnız girmek istemiyorum desene.
E bu gidişle öyle de olacak.
Ay dur ben şunu yalnız bırakmayayım.
Hadi Victor ya, amma nazlandım. Eğleniyorum. Çok eğleniyorum.
Baba? Niye kapıdan girmedin?
Kimseye görünmeden odaya çıkmak istiyorum. Çok yorgunum.
Annem seni öldürür. İyi katil lafın üstüne gelirmiş.
Selim, ne zaman geldin?
Şimdi.
İyi misin? Hadi çık yandan kimseye görünmeden.
Ne yani sen babamın bu gece bile çalışmasına kızmadın mı?
Kızmadım, hayır. Hiç umut yok mu Selim?
Ne oldu? Kim hasta?
Babanın davasını yürüttü vurulan çocuk.
Ha. Ölecek mi?
Ender hadi neredesiniz? Aa Selim gelmiş.
Merhaba Sude.
Hoş geldin Selim'cim. Hadi yeni yıla giriyoruz. Hadi gelin.
Geliyoruz, geliyoruz.
Mutlu yıllar.
Hep birlikte.
Bir ömür boyu.
Kardeşim, mutlu yıllar. Atıyor, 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 atıyor. Hey be, adamlar bütün paraları atıyorlar oğlum. Yapıştır, yapıştır. Atın ulan atın.
Bu yıl bizim yılımız olacak. Seni çok seviyorum.
Seni seviyorum.
Mutlu yıllar.
Sana da.
Eğer bu akşam burada kalmaya karar verirsen seni yalnız bırakmam.
Ne?
Beni duydun.
Gerçekten mi?
Ya yeter artık, bırak şu telefonu elinden ya.
Ya tamam.
Kime yazıyorsun?
Sevgilim.
Ver bakacağım.
Hayır lütfen.
Ver, kime yazıyorsun?
Ya hayır lütfen bırakır mısın telefonumu?
Kime yazıyorsun? Ver şunu be.
Ya bırakır mısın telefonumu?
Bir dur.
Lütfen verir misin telefonumu?
Ya bir dur.
Ya.
Kim lan bu? Bu sene Berlin'de bizim yılımızı yaşamaya başlayacağız. Aşkım.
Yaman.
Leyla kim lan bu?
Yaman.
Kim bu?
Yaman, ne oluyor?
Leyla kim bu?
Yaman lütfen. Ya lütfen Yaman.
Yaman. Yaman.